Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu çocuğun ailesi, babası kemerle, annesi terlikle, tokatla, mokatla falan filan çocuğu indiriyorlar. Ben bunu buradan kaçıracağım. Gitsin arkadaşlarıyla eğlensin birader. Ama nasıl yapacağız onu ben de bilmiyorum. üç beş tane yöntem buldum, deneyeceğim. Efendi efendi deneyeceğim. Çatıdan kaçış falan filan. Neyse çok konuştum birader. Beynin kardeşim, beynin.
Bu videoyu beğenirsen annem beş yüz yıl yaşasın dostum.
Arkadaşımla buluşabilir miyim anne?
Burayı terk et. Burayı terk et.
Olayı biliyorsunuz işte, çocuk ödevlerini yapmadı, annesi izin vermiyor. Çocuğu dışarı arkadaşları buluşturmaya götüreceğiz birader, olay budur. Birader ilk bir şöyle bir bakın etrafa. Aa fener, bunun içinde piller var, almayacağım birader. Pillerin ne işe yaradığını bilmiyorum. Umarım ileride ah keşke pilleri alsaydım demem. Bunun arkasında bilgisayarın şifresi falan filan var. Bunu biliyoruz zaten. İlk bir şu babanın yanına gidelim biz bir birader.
Why are you messing around with the park?
Baba sus.
Beni delirtme babam bak.
Dur şunu da kapatalım da birader. Şuradan daha hiçbir işe yarar bir şey çıkmadı ama yine de kullanacağım. Yani yine. Aa, arabanın anahtarını bulduk, güzel. Ortası beyaz olanın fotoyu çekeceğiz birader. Şu. Tamam. Gel kardeşim benim. Çak nokkarin. Burası blue, burası green. Yeşil, portakal, turuncu. İngilizce konuşuyorum kardeşim.
Yes, I dozo.
Burası da yeşil. Bakalım ne çıkacak. La havle ve la kuvvete illa billahi lazım ya. Abi kasada niye pil var? Ya böyle şey olur mu yani? Oğlum hadi lan. Tamam. La koysana. La koy. La sus. Her şey yolunda kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim.
Tamam kardeşim.
Şimdi baba orada oturuyor birader. Anayın işini mi çözsek acaba önce, babanın mı? Neyse bir dakika durun bakayım. Baba! Yalandan şurayı da kontrol edebiliriz ya abi. Aa, bab anne dur ya. Vay arkadaş. Annem çıktı mı ya? Anne? Oğlum nerede bu kadın ya? Anne kapı açıkmış. Hemen şöyle bakalım. Ne var, bir şey var mı? Oha çekiç buldum birader. Burada var mı bir şey? Ay baba s**eceğim sizin tuvaletinizi. Anası ayrı babası ayrı ya. Anne baba hadi artık. Çıksam yoktur herhalde ya. Herkes artık yolundadır. Anne! Or!
Bak ayıp oluyor ha.
Ruhumu teslim ettim oğlum, bunu çok, çok sinirlendim ya. Burada ne var? Aa, bunu almak için ama şey lazım, tornavida. Anneyi dışarı çıkartacağım şimdi birader. Ya da babayı mı çıkartsak acaba? İlk anneyi çıkartalım kanka. Anneyi sürekli dışarı çıkartarak dış kapıyı açtırtabiliyoruz. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir hareket yapacağım.
I need to create a smoke screen.
Pencereyi açacak annesi. Pencereden biz de oradan yol alırız. Ben ders çalışıyorum anne. Sanırım çekmecelerde bir şey yok. Diğer çekmecelere bakacağız. Orada bir şeyler arayacağız. Anne bir kez daha çıkartalım dışarı. Şu eti ayarlayayım, köpeğe veririm birader eti de. La eti koysana ya. Aa. Dur bakayım. Oğlum. Abi eti yaptım anlayacak ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bir hakkımız daha var. Yapacak bir şey yok. Fark etmese olmaz ama fark edecek. Çünkü üstümde altı yük yeri var ve şu kodumun pili üstümde duruyor. Ben bu pili almadım. Atamıyorum da üstümden.
Lütfen ya. Belki babam koydu be. Belki babam koydu ya. Belki babam koydu benle. Her şeyi bilmeyin benden ya. Arka uyuyor mu? Aa! Fark etmedi lan. Nice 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 nice. Fark etmemesi süper oldu arkadaşlar. Anne çıkacak şimdi birader. Şu yerleri sökelim. Şunları söksene oğlum. Tamam böyle bir kalsın şimdi burası. Şu pil çok gereksiz ya birader. Piletle değiştirebilirim aslında. Piletle değiştireceğim, dışarı çıkacağım birader. Bir hamleler yapacağız artık yavaş yavaş. İnşallah anne çabuk çıkar birader. Baba görmesin, baba görmesin. Çık. Oh be, çıktık. Belki annem açtı, ışık değil mi altusu bu ya? Oğlum belki unuturlar ya. Birader. Çok korkuyorum ya. Aa! Baba. Ana. Babam nerede? Babam daha yok. Güzel. Şuradan şunu da açalım. Üstümüz boşalsın birader. Üstümüz boşalsın. Ne var orada? As kome. Bırakın peşimi hain mutantlar. Bir tatlı da. Ya ben nasıl kaçacağım bunlardan birader? Böyle bir kaç. Zıpla. Zıpla. Uyuyorum ki. Oğlum anahtarı bulamadım ki. Babanın gerçi daha şeyi kurcalayamadık birader. Koşmaktan nefret ederim. Kim sever ki zaten velet. Eğer yakalanmazsak üst kat garanti birader. Oğlum bildiğin şu an bitmesi için bir ekipman kaldı. Abi çok dikkatli olmam gerekiyor ya. Ay Allah ya. Babayı dışarı gönderip baktıracağım. Eğer ki bir sprey var ya o var ya. Baba ne yapıyorsun? Anasını sattım çocuğu. Ne işi pişip duruyorsun? Deli misin yahu? Anahtar çıksa anahtar. Birader bitirebiliriz. Bak size bir şey diyeyim, net bitirebiliriz. Abi lütfen ya. Bir hakkım daha olsa falan parayla şu an bir hak satın alabilirim ya varsa eğer. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu aile gerçekten çok sinirlendiriyor beni ama çok dikkatli olursak başarabiliriz. Haydi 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 haydi. Yapacağız baba. Ya lütfen ama ya. Dur an, lan dur. Şifreyi değiştirmediniz değil mi halen? Heh. Dead fake message tamam. Uf. Çok iyi. Uf kaç. Kaç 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 tamam. Şu an bitmiş olması lazım. Tahta var. Çiviler orada. Aç burayı da. Abi hadi artık. Buldum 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 buldum. Ses sol ses sol ses sol. Ses sol ses sol ses sol ses sol. Yapma. Abi yakalanmayalım bak, bitiyor oyun.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ananı defol git lan. Yapma. Ya sen ne yapıyorsun ya? Abi bu da pencere diyor birader. Ya. La sus la. Üst kata çıkarsa bitecek mi? Abi lütfen. Baba önden önden çıkmazsa tırmanabilir mi çocuk? Ay, bir tatlı eksik. Ya bir tatlı eksik.
Birader bana bir... Ananı satayım, bitiyordu oyun. Abi ne güzel bittiydi ya. Bunu böyle defalarca gönderince şu kapıyı açıyormuş, tamam mı? Onu bir şu ilkini çaldım. Kaçta yapıyor bakayım. Her kaç defada yapıyor. Bir öğreneyim onu. Ruhum çekildi sinirden birader. Abi çekiç sesini duydu. Ben geldi bakınıyorum mal mal. Geldiğin ses kastım, gitmiştir dedim. Gitmiyorlar. Böyle, böyle duruyor. Böyle duruyor. Yok ki bir şey. Defolup git. Babası ayrı, anası ayrı. Zile bas kaç yapanlar şu anda arkadaşlar bir yazsınlar. Onlara ayrı bir cevap vereceğim kardeşim. Hani zile bas kaç. Pil çıkmasın. Ama ben vallahi böyle olmaz ama ya. Oru nereden gördün sen beni ya? Ay versene eti. Senin de baba gibi. Abi iki tatlı eksik, bir tatlı eksik. Bu da muhtemelen tatlı burada. Arabanın anahtarı nerede ben bilmiyorum ya. Oğlum nerede olabilir ya? Baktık her yere ama. Abi nereden gördü ya? Vallahi stres oldum lan. Ya tek bir tatlı parçası için şimdi ben bu oyunu tekrar yanarsam harbi sinirlenirim ama. Arabanın arkasındadır belki ama göremiyorum da. Köpek eti yedi, tatlıyı ben bundan nasıl alacağım şimdi?
Good job.
Eti köpek yedi. Ben bunun tatlıyı nasıl alacağım? Eti önden. Oğlum köpek eti. Yanayım ben, gideyim direkt efendi efendi. Aha. Bir benim başıma gelir. Ne yapabilirdim ki, köpek eti yemiş kanka. Anne en son aa diye delirdiğinde beni kovalarsa ben böyle işe sokayım. İnternette gördüğüm hiçbir şey olmuyor birader benim. Kapıyı açması lazım. O kapıyı açınca böyle zikzak yapsa arkasına koşturacağım ben de. Sinirlenmeye başladı. Sinirlenmeye başladı. İşim seni sinirlendirmek anne. Beni doğurdun. Beni dövüyorsun. Tuvalet temizletiyorsun. Et yaptım diye kızıyorsun. Aha. O kim? Baba ne yapıyorsun? Aklım çıktı.
I'm gonna lose it. You!
Annen beni nasıl gördün sen ya? Abi çıl. Normalde kapıyı açıyorum. Millette kapıyı açıyorum. Bize gelince açmıyor. Benim aile daha da kırık birader. Çıldırırsın ya. Böyle vaziyetin içine soktum ya. Ya böyle şanssız. Eve seni zimmetledi mi bu adam ya? Gene gideceğim. Gene basacağım. Seni delirtmek çok hoşum. O var ya, o beni çok pis dövecek. Aç, aç artık şu kapıyı, aç. Hep aynı şey yapıyorsun anne, bir aç bir bak bakalım. O benim anne açmayacak galiba ya. Aa, benim kilitlendim ben ya. Millet de kapıyı açıyor, şifreye giriyoruz olmuyor. Son tatlıyı bulamıyoruz. Ben bu evden kaçamayacak mıyım kardeşim? Daraldım lan. Annemi delirttim de olmuyor, açmıyor. Kadın açmıyor birader. Çok bağırıyor, korkunç da bir kadın ya. Allah aşkına artık bir bak, sokakta bir şey mi oluyor? Bir bak ya, bir merak et lan. Ağlıyor sinirden birader, kadın delilendi. Beni çok pis dövecekler birader, evden kaçmam lazım acilen. Tuvalete tuvalete gitme baba, dur bir ortalığı karıştırmayayım birader. Anneyi bir sinirlendirelim. Ya açsa açmıyor birader. Bir kapıyı bir kere açsa yaka paça koşturacağım arkasından. Aa senin de çişin durmaz. Şimdi kapıyı açar şimdi bak benim şansıma. Aa, babası çişti ama.
Ama açmıyor yani, kadın bir şekilde kapıyı açmıyor. Ama açsa bile o benden daha hızlı koşar şansıma. Öyle bir durum yaşanır. Benimkiler radar gibi ya. Ucundan kıyısından kaybediyorum oyunu hep ya. Ay şov yok bir şey şu yok şu yok bu yok bir kapıyı açamıyor birader, Allah aşkına bir çık sokağa ya. Evde kafayı yemişsiniz. Ne beni çıkartıyorsunuz ne kendiniz çıkıyorsunuz. Ne biçim ailesiniz oğlum. Yine girdim, hızlı bir şekilde girdim ki artık git bir bak ya. Git bir bak, git bir bak, orada mı, git bir bak. Bak ne yapacağız biliyor musun? Plan şu: anneyi ilk başta şu camı bir açtırtalım birader. Sonra anneyi içeri gönderelim. Babaya da şuradan önce mesaj, sonra anne içeri. O şekilde bir şeyler işte ya. Tamam şimdi anne çıkarttığımızda eti pişireceğiz önce bir. Abi lütfen olsun ya. Hadi. Aa, dur dur. Ah, aldım eti. Uf, olmadı bir şey ya. Her şey okey bak bence. Her şey okey şu an. Hiç beni germe. Anne beni germe. Ne olursun. O
Was someone here?
Yapma ne olursun.
Oh damn! <coughs> So much smoke!
Yüreğime indi be. Tamam şimdi anne pencere açtı birader. Güzel. Senin anan. Şimdi birader burada olay şu. Baba gelmeden evvel tahtayı yerleştir bir. Lan yerle... Aa, ne? Ne? Yanlış tahta mı? Ne diyorsunuz lan siz? Baba ben anlamadım. Ben anlamadım abi deyince abi sen de bir şey de anlamıyorsunuz ama. Tatlı tatlıdır birader. Evin anasını al. Oha yeşil duman çıkıyor birader ya. Babam yeni mi sıçtı birader? Yeşil duman çıkıyor ya. Ayıptır ya. İğrenç ama ya. Abi lütfen bitsin ya. Abi bir tane daha tat. Aha. Abi hadi. Açıl. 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 Lan gir. Girsene.
Oğlum çocuk giremiyor içeri lan gir. Abi billur geç. Lan oğlum yapma ya. Ya yapma ya.
Aha girdi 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 girdi.
Geçtiğim sokaklar seni tanır, artık yabancı değil yüzüm ona asık.
Oğlum buraya.
Ve daim kırdın kalplerimi.
Yapma. Anne yapma.
Alsın beni kırın kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlığım.
Tam üç saattir sus bir birader, sus bir. Tam üç saattir oynuyorum arkadaşlar.
I need to find a way to sneak out of the
Gerçekten yeteneksizdim muhtemelen. Bitiremedim, olmadı. Yani kapıya mapıya sıkıştı lavuk. Aptal saptal durumlar. Ancak kimin başına gelir? Me too. Şimdi birader son bir kere daha denerim. Dur bir kardeşim, nereye dokunsak ucu açı. Bakalım dikkatlice bakıyorum. Fark etmişsinizdir ciddiyetin. Yemek yedim geldim, kan şekerin düşmüş sinirden. Abi şunun içinden pil ve şarjın dışında bir tornavida çıkıp beni mutlu edebilir. Çekiç falan çıkabilir, buna da kabul. Ya biraz şans işi. Tamam. Evet. Pili selamlayın pili. Pili selamlayın ya. Ben diyorum bir bildiğim var. Şu annenin odayı bir tam bir karıştırayım ben oraya.
Of. Babanın bokuna ya. Babanın olayına patladık. Ben ne dedim? Baba da tam ya böyle bu baba var ya. Ya bunların şarap çanağına. Artık boş geçme ya. Ver şu tornavidayı ya. Rascal rascal başınıza taş düşsün mi? Rascal rascal başınıza taş düşsün mi?
Keep your head up!
Rascal kadar başınıza taş düşsün. Bu çocuk size ne yaptı be birader?
Care to tell me why is your door open? Why? What did I tell you? Do your homework!
Don't go, don't go to sleep, don't go to sleep.
Just terrible!
Allahümme salli ala. La havle ve la kuvvete illa billil azim ya. Gram tahammülüm kalmadı şu oyuna ya. Şurada bitirmek için verdiğim çabaya var ya, yemin ederim. Şu an beğenmeyen ayıp eder birader. Harbi. Nerede kaldık birader? Burada bir sıkıntı yoktu. Anneyi, ha, anneyi dışarı çıkartacağız. Şimdi anneyi çıkartıp şu bölümü komple baştan sona bir açacağım. Ana git ana. Öyle annelik olmaz. Bir şey duydun eminsin ama ben yokum. Gördün mü? Kanıtlayabilir misin? Kanıtlayabilir misin? Kanıtlayamazsın. O zaman ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ne yapıyormuşuz? Devam ediyormuşuz. Hadi be birader be. Çık be tornavida be. Asla yok. Aha süper oldu bu. Bu hata yok değil mi? Of var ya, çok çok minimaldi bu arada. Tamam, nice. Tamam, anne geri gitti. Babanın işeme sesi mi bu? Dışarıdaki musluk sesi mi algılayamıyorum ki birader. Algıda sessizlik oldu. Babası da musluk gibi işiyor zaten. Bir vasfı yok yani hayatta. Neyse, X T V mesleğinin başına bir geri dönsün birader. Babanın daha şeyi açmadık ha, değil mi? Doğru ya. Aa doğru birader daha. Tabi tabi. Bu olmazsa patladık fena. Oh iyi. Ne çıkacak lan? Tamam. Burası çok önemli. O telefonu kontrol ederken ben de eğer bulabilirsem, anahtarı alırsam süper olur. En azından elimizde boşalır bir. Yapma be. Oğlum anahtar nerede lan? Baba tuvalete gittiğinde bir bakalım masasına falan da. Oha bir şansa bak ya. Anahtarın ya olmaması büyük aptallık bu arada ya. Anormal bir olay ya. Anormal derecede bir olay yani.
Hakikaten kültürsüz cahil insan patlaması var ya. Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclisten dışarı.
Arabanın anahtarı okey gene. O arabanın anahtarını falan vermesini istemiyorum ben ya. Hay Allah be. Aha çek. Yapma be. Bir tahta da burada var. Bu güzel. Senin de var ya şarap çanağını s**eyim ben be. Senin de o tuvaletine sok. Oğlum tuvaletin ışığı gene açıksa ve çocuk adam bundan beni yakalarsa harbi s**. Büyük bir çiş keyfi. Büyük bir haz alıyor. Babacık büyük bir çiş keyfi alıyor. Anne içeride. Baba bir gitsin çişmişi bitsin birader. Anahtar inşallah oradadır ama ya. Bari ne bileyim ya, şu anahtarlardan sorun çıkmasa bari. Spreyi bulsak aslında okey gibi bir şey mi oluyor? Tabii spreyi bulsak okey. Baba operasyonu başlasın mı? Direkt gönderip odasına bakınacağım bir. Aslında riskli hareket ama bunu yapacağım ilk. Abi kusura bakma, bu, bu kadar ancak bitirme tutkusuyla yanıp tutuşuyor olabilirim ya bir şeyi. Oops, alright. I should check. Şurada gördüm. Vallahi bulduk lan. Dur tamam, kapa kapa. Aman hocam bir kere bile yanmıyor.
Tamam kapa. Kapa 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 kapa. Güzel. Baya baya iyi. Baya baya iyi. Baya baya iyi. Lan açsana kapıyı artık hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hii, doğru ya. Ulan şuradan çıkıversen de şarj var.
Oops.
Sıkıntı yok. Şimdi oraya bu anahtarla açtığımız yerden çıkarsa bitirebilir artık oyun. Oturduğuna emin olalım. Emin miyiz? Emin, eminim. Hadi bakayım. Bismillah hocam. Süper süper. Şimdi ses çıkartmayın. Ses çıkartmayın. Heyecan yok. Heyecan yok.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı
Heyecan yapma. Heyecan yapma. Heyecan yapma, bitirdik. Heyecan yapma, bitirdik. Büyük de konuşmayayım ama. Büyük, büyük de konuşmayayım ama. Kapa bunu da. Birader eğer ki oradan o kapıdan gene geçemezsek ben monitörle kafam falan kır. Abi geçemedik oradan az önce. Böyle çocuk eğiliyor kalkıyor ya. Uzun boyu geçmiyor. Eğilmemiz gerekiyor. Eğilip çıkacağız. Sorun var mı? Yok. Geldi. Şimdi anne bir kez daha dışarı çıkartacağız. Tak tak ondan sonra G G V P hocam. Çıkacağız ve anneyi dışarı çıkartacağız. Köpeğin önüne eti koyacağız.
Oh?
Wow. Ne oldu?
Hmm? I must have imagined it.
Tamam hiç yanmadık daha. Bu yanma hakkımız olduğu demek oluyor. Bu iyi haber. Ananın. Of oğlum anne kapını kapatsana. Birader ben bu kadınla uğraşmak istemiyorum ama ya. Kapısı açık birader. La sen ne ara gittin ne ara geldin, ruh musun la? Hadi anne get artık get. Tatta bir burada. Tatta iki. Tatta değil mi? Yani tatta üç, tamam okey. Senin de sokacağım tuvaletine. Tuvaletine sokacağım be baba. Oğlum bir oyun ancak bu kadar. İki buçuk saattir falan oynuyorum bu arada. dokuz gibi falan başladım oynamaya, saat on iki buçuk birader.
I need to create a smoke screen.
Bak orada şifreler yazıyor. O da başka bölümün konusu olsun. Şimdi smoke. Oh damn, smoke smoke. Şimdi anne pencereyi açtı birader. Anne bir kez daha dışarı çıkarttıktan sonra oyun başlar.
I'm coming!
Süper bir timing be. Baba da şeye bakacak. Zamanı buldu. Güzel. Şimdi okey. Köpek de bize döndü bile. Oraya bakıyordu bize döndü. Hoşuma gitmedi. Al bakalım. Şşt, şşt, sessiz ol. Ağlamaz inşallah etini yiyor. Şurada bir tatlı daha var. Onu alırken inşallah kimsenin ilgisini... Baba lütfen senin ilgini çekmeyeyim ya.
Ya nasıl gördün lan? Bir şey diyeceğim. Ee? Senin de anan nereden görüyorsun ruhunu? Bir şey diyeceğim. Oğlum bir şey, ben beni bir kere yakaladım bu lavuk. Tatlıyı koyamadık oraya ya. Son tatlıyı koyamadık oraya ya. Bir daha bitiremezsem harbi ağlarım ama bu kadar zorlaştırmanın bir anlamı yok ya. Ya birader nereden görüyorsun ruhunu soktuğumun adamı ya. Ona var ya içeriden mesaj atacaksın da içeri girsen anne görecek bu kez de. Yani iki ucu bu değnek. Şimdi bir sonraki elde artık. Üf baba ya. Birader ne oldu ya bu?
Ne oldu bu?
Niye bu kadar gerildik ya? Abi lütfen.
Come here!
Ananı senin ben ana. Ruhum çekildi. Levye aldıysak eğer ve yani aptalca bir durum olmazsa anneyi bir kere daha dışarı göndereceğim. Kalbim küt küt atıyor gerginlikten bu arada. Üstümde levyem var değil mi? Levye aldım ben son saniye orada. Levye aldık birader. Şimdi anneyi göndereceğiz. Çok seri olmamız lazım arkadaşlar. Buradan yakalar bizi. Bu bir gitsin. Arkadaşlar.
Where do you think you're
Shut the f up.
Run quickly!
Shut the f up.
I need to do a running jump into the hay!
Easy peasy. Easy peasy. My mother. Easy peasy my mother. <laughs> Yes sir. Oh, ağlayacaktım, ağlayacaktım. üç saatte oyunu bitirdim bile. Easy modda üç saatte oyun bitirdik. Arkadaşlar size söz veriyorum ki şu video yirmi bin beğeniyi geçsin kardeşim.
Holy moly! Look at all this.
Bir sus lan. Bak şu video diyorum ki yirmi bin beğeniyi geçsin kardeşim. Bunda backroom sarmış. Oraya da gideceğim, size söz veriyorum ki farklı farklı alternatiflerle her şekilde bitireceğim bu oyunu. Hadi Allah'a emanet olun kardeşim benim.